Günaydın. Günaydın. Sana da günaydın.
Günaydınlar arkadaşlar. Şimdi biz hazırlandık. Nereye gidiyoruz?
Cu Chi tünellerine gidiyoruz.
Cu Chi tünelleri, evet.
Evet.
Bu Vietnam'la Amerikan arasında yapılan savaş diyeyim. Vietnam İç Savaşı, yani Güney ile Kuzey'in arasında yapılan savaşta bu tüneller kullanılmış arkadaşlar. Orayı gezelim. Orası hakkında detaylı bilgileri size veririz.
5-6 kilometremiz var. Toprak yoldan gideceğiz ama biraz. Sakin sakin gideriz.
Dedik. Ve fiyatı da gayet uygun. Kahvaltı da var, yumurta var, salatalık var, ekmek var, yoğurt var.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bir odanın fiyatı 420 lira mı öyle bir şeydi. Dong, evet, 360 bin dong. Böyle deyince pahalı geliyor. Böyle tatlı bir köy. Şimdi bir tane dondurma yedim arkadaşlar. Duryanlı mı? Düryan mıdır nedir? Lanet olası meyve. Ben hayatımda bu kadar kötü bir şey yemedim ya. Bakın neler yemişimdir tahmin edemiyorum. Ağzımın içi var ya. Tuvalet kokuyor yani şu an. Hani affedersiniz bu deyim için ama belki bu kötüdür bilmiyorum ama bence hepsi kötüdür ya. Zaten kokusu yoğun. Kendime zor geldim vallahi, üstüne bir şeyler yedim içtim yedim içtim, ağzımdaki tat anca gitti. Bir de var ya öyle bir şey ki içinize yani yedikten sonra içinizden geliyor o koku, yani ağzınızdan değil. İçinizden gelen bir koku oluyor. Ha, çocuklar ya, benim kankilerim ya. Hello. Hello. Amerikalıları da mı böyle karşıladılar acaba? Emine'nin dediğine göre bunlar pembe oluyormuş nilüferler, doğru mu?
Çiçek açtığı zaman pembe çıkıyor ya.
He, doğru. Olabilir.
Lotus çiçeği.
Lotus çiçeği.
Aynen. Aa bak şu iş o işte.
Mermer mi?
Tabii.
Oo. Bu tek parça değildir abi yani. Değil tabii ki ya. Mümkün değil ya.
Ya nasıl olsun? <laughs>
Aynen. Atmosfere ben 5 puan veriyorum yani.
5 üzerinden.
Bu tabii tabii.
<laughs> 5 düşük kaldı sanki.
<laughs> Tabii ki 5 üzerinden. Evet. Yazıyor mu? Yok, yazmıyor.
Arkasında belki diyeceğim de.
Burada işte 1930, 40, 45, 54, 30, 2015.
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Bu tek parça işte. Abi şunun harikalığına bakın ya.
Gerçekten tek parçaymış.
Bu fayans değil, şey değil mi işte ya?
Mermer ya.
Mermer.
Vietnam'ın haritası tabi Hanoi, Hue, Ho Chi Minh. Ho Chi Minh hangi paranın üstündeydi? 100 binin mi? Ha, dün gördük Ho Chi Minh bu kim diye sol kral falan baktık, Ho Chi Minh yazıyor paranın üstünde.
O sokak. Evet.
Adını vermişler.
O çok önemli biriymiş.
Ha, bayağı önemli biri demek.
1930'da Komünist Parti doğmuş. Sonra başka liderlerin ismi var. Nam Ki Koi diye biri var. Bir de Ho Chi Minh var. 1945'te o kurtarmış Fransızlardan burayı işte herhalde.
Abi çok iyi bir işçilik değil mi ya? Harika bir işçilik. Bu işi yapıyorlar. Okuduğum bilgiye göre arkadaşlar Vietnam'ın bir köyü var. Ahşap işçiliğinde bir numaralar.
Kamboçya da iyiydi. Ama bence bu kültür zaten Japonlardan geliyor buraya.
En iyileriymiş ama.
Japonlar. Ha?
Düşün o zaman işgal kaynaklı bir durum olduğunda mesela bir yerde ahşap yapı yapılacaksa Vietnam'ın köyünden getiriyorlarmış.
Japonlar deliler çünkü bu konuda.
Yani ahşapla ilgili bayağı iyilermiş o konuda. Bu Ho Chi Minh bu mu?
Ho Chi Minh. Ya ben bu olayı hiç anlamadım, hiç anlamayacağım.
Niye?
Buraya meyve koyup o bozulduktan sonra yenisini koymak çok garip geliyor bana.
Bunlar önemli komutanlar arkadaşlar. Ve katıldığı savaşlar 46, 51, 53, 54 herhalde o şekilde tahmin ediyorum.
3 sene yaşamışlar mı zaten?
3 sene yaşamamış.
3 sene yani şey savaşabilmiş. 3 sene yaşayamaz.
Direkt böyle girişte arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir otopark alanı mevcut. Şimdi bakalım. Burada dediğim gibi atış yapılıyor arkadaşlar. Bakın yani mermisi valla mermi 50 kuruş falan değil. 1 dolar mı 2 dolar mı neymiş? Yani okuduğum kadarıyla farklı farklı silahlarla atış yapabiliyorsunuz. Biz denemeyeceğiz tabii ki.
<laughs> Hello. Hello. What's different? Tunnel. Aa, tünelin şeyi bu diyor bilete.
Tamam. Totalde kişi başı 10 dolara bileti alıyoruz.
Thank you.
Thank you. Bilet diye bunu aldık. İngilizce hiçbir ibare yok arkadaşlar bu arada. Değil mi? İngilizce hiçbir ibare yok yani.
Yani özellikle mi yazmıyorlar acaba?
Yani İngilizce hiçbir ibare yok.
Bence bunu açayım, hiçbir şey olmaz.
Ha?
Kimse bir şey demez.
Ne?
Şunu yazık hayvana.
Aynen aç aç bir şey olmaz ya, ne olacak? Şimdi bu tüneller arkadaşlar dediğim gibi 1940'larda yapılmaya başlanıyor. Yaklaşık da 25 yıl civarı sürmüş. Tahmin edilen o. Yani söylenen 20 yıl da deniyor, 25 yıl da deniyor.
Ya şöyle durmadan yapılmamıştır muhtemelen.
Bence durmadan yapılmıştır, evet.
25 yıl boyunca.
Çünkü 54'te zaten Fransa'dan kurtulmuş.
Evet.
Ama yapmaya devam etmiş bunlar.
O zaman bitmiş herhalde anladığım kadarıyla.
Ama
Tünellerin, çünkü tünellerin varlığını Fransızlar Amerika'ya bildiriyorlar.
40'ta başlıyorsa 40'ta başlıyorsa 65'te biter.
Değil mi? O da var.
Onu diyorum. Demek ki yani bunlar yine hani yapmaya başladık, devam edelim, büyütelim falan demiştir. Ya bir de kazma kürekle yapmışlar diyorsun.
Aynen. İlk başlarda kazma kürek yani böyle kürekle, kazma bile yok mu?
Çok zor zaten.
İlk başlarda kürekle yapmışlar herhalde.
<laughs> Kazma bile yok.
Aynen. Benim okuduğum oydu bilgiler.
Allah Allah.
Ya şurayı şöyle düşünün arkadaşlar. O yıllarda burada asfalt yok, beton yok. Full yabani ortam. Her yer yabani ortam. Tahmin edebiliyor musun?
<laughs> Yüzüm güldü.
Vietnam'ın adı arkadaşlar zaten Sosyalist Cumhuriyet olarak geçiyor burası. Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti.
Türkiye'de komünist biraz küfür gibi kullanılıyor.
Küfür zaten. Böyle resimlerle de şeyleri sembollüyorlar. İşte aynen.
Köylüyü mü? İşçiyi.
İşçi değil ya. İşte verdikleri mücadeleyi falan anlatıyor. İşte top taşıyan kadın. Bizim Nene Hatun'umuz gibi mesela kadınları tasvir etmişler. Tabii her millette olan şeyler bunlar. Kahramanlık vardır elbet. Buna kimsenin itirazı yok. Bir de çok ilginç bir şey anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi biz yanımızda köpek var. Yani annesi babası zannedersem ölmüş yani. Bayağı yalnız bir de kötü durumdaydı. Bu köpeği gören bir de poşet veriyor. Değil mi? Köpeği gören bana poşet verdi, Emine'ye de poşet verdi.
Yolda ya bisiklet sürerken hello dedi, selam verdim. Sonra elinde küçük bir poşet bana uzatıyor köpeği gösterip.
Hı.
Git dedim ya manyak.
Bana da biri şey dedi böyle. Yani ben de zannettim köpeğe yemek yedir tarzı bir şey diyor. Buradan mı?
Evet galiba. Aa.
Bu ne? Başka bir şey bu ya.
İstersen buralardan mı çıkıyorsun? Aa, macera parkı değil mi ya bu?
Gidiliyor mu? Yok ya, bura macera. Ha, okey okey. Vallahi ben çıkacaktım az zaman.
<laughs>
Adam anladı yani bizi.
Ya ne ki bu burada, ne alaka?
Ha, macera parkıymış.
Aa bak gerçekten Tarzan.
Abi şehitliğine de macera parkı yapmazsın ya. <laughs> Bisikleti bıraktık, biraz yürüyeceğiz herhalde anladığım kadarıyla.
Burası.
Buraymış. Paintball diyor bu sefer. Allah Allah ya.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Paintball yazmıyor bu arada Vietnamca.
Paintball bebeğim oynadıkları spor.
Hayır ya, yazmıyor İngilizce diyorum.
Ha, gece yazmıyor aynen. Bir de buralara Laos, Kamboçya, Vietnam taraflarına, Tayland'a çok uğramadı tabii ki bu. Amerikan bombardımanları. Bu üç ülkede aktif, Laos'ta çok varmış patlamayan bombalar.
Ne? Nasıl yani?
Uçaktan atılıyor, patlamıyor yani. Toprağın altına gömülüyor mesela. Havan altı bir şekilde bir bomba atılıyor, patlamıyor. Toprağın altında o kalmış yıllarca öyle. İşte ya da bir mayın döşenmiş dediğin gibi. Patlamıyor. Yıllar sonra biri geçerken ya da bir şey yaparken pat. Ha, ne kadar güzel yapmışlar.
Aa.
Ya buraya tımar yaparlarken bayağı bir bu konuda uzmanlar çalışmış olması lazım. Bunlar ne, bomba mı? Buraya atılan bombaları mı gösteriyor acaba?
Aa.
Bunun içi bu kadar dolu yani.
Bu şeyler.
Büyük.
Yani bu ateşleyici kısmı.
Ateşleyici.
Yani başlık burada taşınıyor. Şurada.
Kapağı. Evet.
Burası başlık. Bu ateşleyici kısmı. Ulan patlamaz değil mi bunlar? Bunlar da top mermileri. Şuraya bak.
Çok büyük ama bunlar. Bunu nasıl kaldırıyorlar bu?
Bunlar da İran'ın yaptığı Katyusha füzeler <laughs> arkadaşlar. İran'ın yaptığı.
Bak şurada cluster bomb diyor.
Ha, MK-82 bombasıymış.
Bomb.
Burada da 155'lik toplar, 105'lik toplar, 203'lük toplar. Şunlar el bombası olması lazım. Tuzaklamak için kullanılan bombalar da olabilir.
Evet, öyle bir şey olabilir.
Şöyle.
Şu parçaları bile saklamışlar.
Aynen, şarapnel parçaları bunlar.
The shields and bombs.
Var ya şu an Niğdeli biri burada olsa var ya çıldırır ha.
Ne?
Niğdeli olsa burada çıldırır.
Ni ha.
Ton hesabı, kilo hesabı yapmaktan.
<laughs> Evet.
Şunlar uçak savar bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Bu kaçlık havan. Ben askerliği bedelli yaptığım için arkadaşlar. Bu Katyusha füzesi. <laughs> Yani İran'ın... Ops! Anam. Kuşu çamur. Çok kötü düşüyordum. Neyse İran'a laf etmeyeyim. Ayağımı kaydırıyorlar.
<laughs> Kötü bir şey mi dedin?
İran dedim, ayağım kaydı.
<laughs> Aa, tüfeğe bak.
<laughs> Karabinalar bunlar işte. Ama onlar yani ilk icat edilen tüfek olması lazım.
Evet. Zaten o zamanlar yapılmış savaş.
Ya manyak mısın? Amerika'nın elindeki silah bu. M30.
Hı.
Şeylerin elindeki silah da bu. Düşün yani, aradaki farkı düşün.
Adamların silahını koymazlar buraya.
Amerikan silahı M30 ya.
Amerika'nın.
Bu teknoloji...
Ha, M30 yazıyor, evet.
Evet, Amerikan silahı bu.
Amerikalıların aldıkları silahları yani.
Hayır, ele geçirmişler yani silahlarını.
İşte.
M30 arkadaşlar. DPM. Bu İngiliz silahı olması lazım. Silahın şeyine bak. Bunlar Rus yapımı olması lazım. Ağır bak, B-52 ağır bombardıman uçakları. Bu da Ho Chi Minh arkadaşlar.
80 yıl yaşamış.
Helal olsun.
79.
Tam mücadeleci bir abiymiş ama. Bunlar da burada kullanılan araçlar. M48 Patton tankı. Bakıyorum bayağı da Vietnamlılar bunu halletmişler. Korumuyor abi, korumuyor. Bu da zırhlı taşıyıcı. Yani Vietnamların iddiasına göre arkadaşlar 1074 tane pilot öldürülmüş bu savaşta. 1174 pilot öldürülmüş. İddiaları bu yani. Yüksek bir meblağ yani. Amerika'da o kadar pilot var mıymış o zaman?
Görüş, stratejik görüntüler almak için uçuş yapıyormuş bu.
Değil mi? Taşımacılık ve stratejik uçuşlar da kullanılıyormuş görüntü almak adına.
Evet.
Şimdi biz tünele doğru gidelim. Tünel şu tarafta. Burası tünellere giden yer arkadaşlar. Şurada da Özgürlük Meydanı, birkaç giriş daha var. Tünellerden sonra bir orayı göreceğiz.
Ha, thank you.
So many sticker for you.
Yeah.
Anywhere you like. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Biraz burada otur dedi.
Şimdi buraya geldik arkadaşlar ama bizi bekletiyorlar. Herhalde
Ah, okay. Okay, thank you. Değil mi?
bir yoğunluk oluşmasın diye tünellerde. Oo.
<laughs>
Bunlar şimdi yiyecek bunu. Bunların ağzı ne sulanıyordur bunları görünce.
Koreliler.
Şimdi biz arkadaşlar biraz bir tık beklettiler bizi. Bir 10 saniye. Bir yoğunluk oluşmasın diye herhalde kısım kısım alıyorlar zannedersem. Amerikalıların işi gerçekten zormuş yani burada. Bana sorarsan zor. Bunlar da gerilla savaşçılarını temsil ediyor arkadaşlar. Burayı 1940 yılında dediklerim gibi Fransızlar için yapıyorlar. Fransızlarla mücadele etmek için inşasına başlanıyor. Yaklaşık bir 200-250 kilometre civarıymış.
We go see the movie first, and after the guy coming, we should go see the tunnel.
Okay. Okay, thank you. Önce filmi gör, sonra tüneli gör dedi. Ama onlar başlamış, bizi beklememiş.
Terbiyesiz. Bu da mı var orada?
Evet.
Keşiş lan, ne budası?
Monk işte.
Monk mu?
Ben seni anlıyorum artık, sorgulamıyorum.
On the map, this is the area. And back then they were called conflicts or disputed areas.
Ay çok şey anlattı ya. Çok sayı verdi.
Yok, bu tünellerin olduğu bölge.
Şimdi çok. Evet.
Genelde tünellerin ve bu aynen 250 kilometre.
250 metre dedi tüneller. Kilometre.
Aynen.
Bu 8.000 insan çalıştı dedi. 8000. Şurayı şöyle anlattı.
Bu
Burası tartışma odası. Konuşulan işte strateji planları falan. Burası mutfak. Yemek yeniyor. Pişiriliyor ve havalandırma da buradan hani step by step, adım adım böyle çok uzaklardan, metrelerce uzaktan o şekilde çıkıyor dedi.
evet, güvenlik için.
Yine yeri keşfedilmesin diye.
Revir.
Yok, ha dinlenme yeri dedi.
Revir.
Revir, evet. Artık görmedim.
Aynen. Burada da cephaneleri tutuyorlar.
Sleeping falan demişti ama ya.
Tam dinlenmiyor revir.
Bu da aynen cephaneler var.
Bizi mi bekliyorlar?
Buradan su alınıyor. Onu da çekseydin. Şu da acil durum kaçışı.
Güvenlik eşliğinde geziyoruz. Yani burada tek başınıza gezdirmiyorlar arkadaşlar.
<gasps> Giriyoruz.
Not too far.
15 metre. Şuradan şuraya gireceğiz, oradan çıkacağız.
Down here there's a small room, a small corridor, so you can stand it straight.
Allah.
Şu kafana dikkat et.
Watch your step, watch your head.
Okay.
Where is you from?
Türkiye.
Türkiye.
Turkey.
Yani.
Türkiye.
Yeah, Turkey. Big country. Turn your flash on.
Aa. Buradan su alıyorlar arkadaşlar.
You keep going this way, everyone.
Burası gizli bir tünel, düşünün.
Buradan. Ben de diyorum ki nerede gidemeyeceğiz mi bir yerden? Görmedim ben bunu.
You okay?
Yes.
Nasıl yaşayabilir misin o tünelde?
Hayır. Hiç benlik değil. Benle basar.
Vietnamların boyu biraz daha kısa olduğu için.
Beni basar.
Vietnamların boyu kısa olduğu için. Valla kamburdum arkadaşlar ben, düşün yani. Ben bayağı bir kambur gezdim.
Tabii tabii şöyle yürüyoruz.
Yani bayağı bir kambur yürüdüm.
Really long.
Aynen.
What is it?
Havalandırma.
What is it? There's a hole right here at this side. What is it for? Any guesses? What is it for?
To get in?
Havalandırma için.
What is it for?
Entrance?
Not really, it's not too small.
Havalandırma.
For? Yeah, ventilation.
Yani.
<laughs> That's why. Or like an entrance.
Ventilation, ha, ventilasyon.
Ventilation. Yani ventilation.
10 to 15 meters along the way, they remain underground for too long.
İlginç. Bu karınca yuvası.
Every day they need to come out at night to get fresh air. Sometimes.
Bu bildiğiniz karınca yuvası. Fakat bunu niçin kullanıyorlar? Bakın, havalandırma için kullanılıyor. Bu tünelin aşağısına gidiyor. Tünelde havalandırmaya yarıyor. Bunun gibi onlarca varmış. Gerçekten mükemmel. Yani onları sahte değil bu arada arkadaşlar. Onlar gerçek karınca yuvaları ve o taraf onlara denk getirmişler. Yani planlı projeyi ona göre yapmışlar. Harika.
A little bigger a bit. You want to try? From this entry?
Ben denerim.
Where you from? Turkey. Turkey.
Aa.
Turkey.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
<laughs> Ben bir fotoğraf alalım. <laughs>
Your neighbors.
Ha yok, teşekkürler.
<laughs>
Şurası hemen şuradan çıkıyor.
Görüşürüz.
<laughs> Yok oldu.
Bye. See you in Istanbul.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Ankara. <laughs> Next one, please.
Kocam kaldı orada. <gasps> Gelmiyor. <laughs>
Aslanım çıkamıyor.
<laughs> Ne oldu? Teşekkürler.
Girişi şöyle bir şey. Bir de şurada girişte böyle. Aynen fark edilmiyor yani. Bakıyorum.
You don't need to do that. He's gone.
Amerikalıların işi harbi zormuş yani.
He went back to Turkey.
Gözükmüyor.
Next one. Yep.
Abi senin boy... Sen üçüncü basamağa basman lazım.
Bak. 1, 2, 3 basamak. Çok mu karanlık?
Yok yok. Kurtarır seni.
Whose dog is this? <laughs> Your dog?
Yeah.
<laughs> Do you want to go?
Okay. Wow, çok ağır.
Görüşürüz.
Ay ben düşerim buradan. Ya basamıyorum ki. Ay çok zor.
So I was here just keeping that one for you to go out and you went there.
Ay bundan sonra kolay.
Aynen orası biraz daha büyük galiba.
Şurada da. O büyük big hall.
Evet.
Big one, bigger.
Big.
Yeah.
Aynen aynen direkt.
Ay oradan da şuraya çıkacaksın yine.
Aynen. Bunlar birleşiyor zaten.
Chihuahua.
Chihuahua.
<laughs> Ha, bunun cinsi o muymuş?
Aynen.
Yani anlaması bile çok zor.
Sniper'cılar buradan saldırıyorlar. Aynen. Aynı şekilde buradan herhalde dört tarafa da bakıyor. Evet.
Çok iyi.
Dört tarafa da bakıyor. Valla tünel dar. Vietnamlar küçük insanlar. Yani sığarlar buraya her türlü ya.
Hayır ya, Amerikalı da girdi.
Ha? Vietnam.
Baksana öndeki kocaman.
Ha.
O da girdi.
Amerikalı mı?
Benziyor.
Oğlum döverler lan onu burada.
Benziyor.
Ben olsam döverdim yani.
Hangi Yunan'ı dövdün?
Hiç Yunan görmedim ki.
Ha. Zehir mi bir şey mi var dedi, enfeksiyon yapsın diye.
Enfeksiyon yapsın diye aynen.
Hani bundan da ölmezse enfeksiyondan ölsün.
Enfeksiyondan öldürüyorlar evet.
Ay korkunç.
Şuraya bakın arkadaşlar, burada işte tuzak.
Düşünemiyorum.
Buraya üstünden yürüdüğün an içine düşüyor. Mızrakların ucunda da enfeksiyona sebep olacak şeyler var.
Ay düşer. Zehir gibi.
Zehir aynen.
Yani bundan da ölmezse ölsün yani.
Garip. Ondan ölsün.
Yeter ki ölsün.
<laughs> Yeter ki ölsün. Denemek ister misin? Burası da krater. Bomba düşmüş. Düşünün yarattığı krater bu. Aynen.
Sen de ne yapar?
Yani ama buna rağmen tünellerde bir zarar görmemiş. Yani bu patlama esnasında düşünün. Bunun gibi burada yüzlerce çukur var, krater.
You can come closer. See how small it is.
Bu arada bu orijinal girişler mi?
Evet ya, normalde böyle bir şey oluyor dedi.
Çok saçma abi ya. Orijinal girişler buymuş arkadaşlar. Düşünün. O bizim girdiklerimiz düzenlenmiş yani turistler için. Orijinal girişler çıkışlar şu şekilde. Çok ilginç ya.
Okay, 5 metre diyor.
She's sleeping.
<laughs> Yeah. Here.
He, I'm sorry.
<laughs> Yeah. <laughs>
Burası tünellerden biri arkadaşlar. Bakın şöyle bu aralıktan giriyorlar. Burası revir tarzı.
Ah, kafamı çarptım.
Ama burası gerçekten böyle değil. Burası düzenlenmiş. Yani öyle düşünün. Buralar hep toprak.
O solda ne var? Sola gir. Sen sola girsene.
Evet. Ve gerçekten çok dar.
Aa, evet. İnanmıyorum. Böyle yerler.
Ha, burada revir falan yapıyorlar. Ve girişi böyle değil. Düşünün yani. Toprak. Şöyle bir yerden. Oo. Çok çok dar abi ya. Aman abi dikkat. Şu an yani ışıktan gözükmüyor ama.
Ya gerçekten.
Ne?
It's petable. It's petable.
Ha?
You want to have one at home?
Yeah.
Ha, yarasa.
Bring it home. <laughs>
Burada savaşı, proje, her şeyi yönetiyorlar burada. Bu da bubi tuzağı.
Trap. So back then, every corner of this room, there was a corner of Viet Cong
Ama niye burada?
Bunlar da arkadaşlar bubi tuzağı yine.
tunnel. And for them, they never go straight to the center room.
Şöyle.
Ay kafam. Ay.
Arkadaşlar yani bakın benim kafam değiyor şu an yani bakın.
İyice eğildim. İyice eğildim yerde ama böyle.
Ang payong lang ga. Ang payong.
Çok dar. Gerçekten çok dar. Öyle çok. Ah dilacım. Ah. Yani ördek yürüyüşünde yürüdüğünüzü düşünün.
Oh my god.
Ah.
İyice küçülüyor.
Ah. I will die.
Yeah.
Ah. Kafamı vurdum.
Ay. It's so hard.
Heh.
Gerçekten.
Well done.
Wow.
You okay? Yeah. Oh, be careful.
Çok sıcaktı. Bir de zorlayıcıydı yani. Allah sen girmedin abi herhalde. Yok, yani mantıklı yapmış. Boy uzun olan için daha da zor. Aynen. Vallahi patates.
Sorry, what's the name?
Tadı patatesi benziyor. Böyle fındıklı fıstıklı tuzlu bir şey var, ona bandırıp yiyorsunuz. Yani yenir, güzel. Değil mi?
Yani ve doyurucu duruyor.
Hmm.
Bence. Ha tamam. Gel.
Sen durun, seni görünce durur ama.
<laughs> Yorulmuş Allah. Yorulmuştur ama ya.
Yok be. Yorulsa yatar.
Ha, abiyi de heykel zannettim ben ya. <laughs> Abiyi de heykel zannettim.
Abla da var orada.
Ha, abla da heykel. Vallahi onu da heykel zannettim. Burada arkadaşlar farklı tuzak türlerini falan gösteriyor. Şöyle. Ve dikenli olanlar var, zehirli olanlar var. Böyle araya alıp kıstıranlar var. Dönenler var. Bir de onların hayvan olanları varmış. Bunlar da aynı şekilde şey, tuzaklar, bu bir tuzakları falan. Bir arkadaşlarla karşılaştık. Türkiye'den gelmişler.
Merhaba.
Valla güzel bir gezi oldu benim için ya.
Evet.
Çok ilginç. Aynen. Bayağı ilginç bir açı.
İnternetten izlediğimiz gibi değilmiş. Daha farklıymış.
Aynen.
Güzel vallahi.
Aynen.
Kolay değil ya. Biz şurada 5 dakika yürümeye dayanamadık yani.
Aynen, ben 30 metre gidemedim işte ya. Valla belim ağrıdı ya. Abi uzun boylar için büyük bir problem. Vietnamlar bir de kısa adamlar ya abi. Kolay işleri.
This one is the rolling trap. So this one will roll when someone falls down.
Aynen.
You will be stuck and stuck in the middle, just like barbecue.
Valla Türk arkadaşlarla karşı. Ben tünele girerken I'm from Turkey dedi. Kafamı çevirdim. İki tane Türk arkadaş. Onlar da Ankara'dan gelmişler. Tekrar selam olsun onlara. Burası da ateş çukuru. Burada ateş yakıyorlar. Aynen, tütsü falan koyuyorlar.
Çok garip dilleri var ya. Böyle duyduğun zaman yim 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 diye geliyor.
Aynen. Kamboçyaca daha iyi galiba. Khmerce. Şöyle bir.
O daha farklı tabii.
Burası tapınak arkadaşlar. Yine aynı şekil. Şöyle davullar var içeride. Bu da Ho Chi Minh. Gezdik, gördük. Gerçekten vatan savunmasının ne derece zor bir şey olduğunu ben yerinde gördüm. O gördüğünüz tüneller arkadaşlar, bu arada tekrar söylüyorum, tadilattan geçmiş halde. Yani onlar tadilat görmüş. Bir ara gösterdiğim kısımdaki bildiğiniz delikten giriyorlar çıkıyorlar. Öyle bizim girdiğimiz gibi işte betonlanmış, açılmış, genişletilmiş falan değil yani. Düşün, toprak her yeriniz. Zor. Adamlar uğraşmış yani bunun için.